Herkese merhaba arkadaşlar, ben DEROX. Bugün sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Evet, e, hiç oynamayacağım bir oyun oynayacağız. <clears throat> Biraz hastayım, sesim iyi çıkmayabilir. Neyse, bugün sizinle beraber YouTuber Tycoon oynayacağız. E, hemen şöyle binamızı da alalım. Evet, hemen bir YouTuber seçeceğiz. Hmm. Gözüme iyi olan, bak bu güzel ya. Burası oynadım. Arkadaşlar hiç oynamayacağım bir oyun oynayacağız. Yani daha yeni açtım hesabı. Yani oyun, oyuna ya da hesaba Robux yatırmayı düşünmüyorum ve düşünmeyeceğim de. Ben kendi hakkımla, e, kazanmayı düşünüyorum. Neyse. E, şimdi başlayalım. İlk bırakıcı. Evet, hemen şöyle ötekini de alalım. Arkadaşlar bir de bu serinin hani Roblox videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten bunlara çok ihtiyacımız var. Algoritmada bizi öne çıkarırsınız ve YouTube bizi daha çok önerir. Evet, yolumuzu alalım. Evet. Hemen şöyle kayıt yapalım. Kayıt, düzenleme. Evet. Mesela her saniyede iki takipçimiz var. Şöyle üç olsun. Evet. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Eğer, e, en sevdiğiniz YouTuber'ı yorumlara yazarsanız tek tek, e, okuyup kalp atacağım. Benim en sevdiğim YouTuber Roblox'un unutulması at kafası. At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Benim en sevdiğim, hani oldların da eskilerin de bildiği at kafası. Hemen şunlara da tıklayalım.
Bir de, e, bu oyun gerçekteki gibi bu kadar kolay YouTuber olunmuyor. Aa, abone plaketi mi o? Ver. Ben de almak istiyorum. Ben de almak istiyorum. Ver. Ah be, alamadım. bir milyon ya da en azından on bin bir plaket isterim ya. Ha, on yani yüz bin abone plaketi de olsa idare eder benim için. Parayı almadım ya. Ver. Ver paramı. Aferin. <coughs> Eh, biraz hastayım. Sesim iyi gelmiyor. Onun için kusura bakmayın lütfen. Hemen şöyle. Evet. Hemen şöyle drop'umuzu da alalım. Acaba oyunda silah var mı ya? Varsa şunları sataşmak isterim. Diğer oyunculara. Aa, var mı? Oha. YouTube çekici. YouTube çekici. Haydi bakalım. Girebiliyor mu? Tak tak komşu. Girmeyi deneyeceğim. Hadi. Hadi. Ah be, olmadı. Neyse, ben denedim. Şöyle. Abi içeri de giremiyorum. Arkadaşlar bir de bu Roblox videolarının devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ne veriyor ya? Ne ara bu kadar veri? Hemen şöyle bir duvar. İkinci. Aa. Tamam, pencere alalım. Oo. Bilgisayarımızı yükseltelim. Şöyle bir dolap daha alalım. Ha, kendinden takipçimiz de artıyor. Ama biz yine de çabalayalım. Çabalamadan hiçbir şey kazanılmaz. Hadi bakalım. Hadi.
Arkadaşlar bir de Doki Doki'nin e, yeni bölümü de gelecek. Yani yarın atabilirsem, meşgul olmazsam atarım. Ama herhalde pazar günü atarım ya. Pazar günü Doki Doki'nin yeni bölümü gelir. Ee, arkadaşlar size bir sorum var. Ya o masum kız için üzülmediniz mi hiç? Hadi benim için boş verin de masum kız için üzülmediniz mi? Bir de e, şu üstteki şu üstteki linkten gidebilirsiniz. Şu anda gelmiş olması lazım. Eğer gelmediyse ben eklemeyi unutmuşumdur. Hop. Odamızı alalım. Elimizde yok. Elimizde yok. Bir şey diyeceğim, olmayacak şimdi. Evet. Hadi yenileyelim şunları. Yatağı da geliştireceğiz. Bakın, e, benim bilgisayarım laptop. E, şöyle göstereyim bilgisayarımı. Burada laptop olduğunu düşünün. Burada mikrofon. Tam sağımda mikrofon var. Sol tarafım boş. E, masaya koymalı bir mikrofonum var. Şu anda dokunayım. Ses gelmesi gerek. Ee, kalkıp da ağzıma sokmayacağım onu. Öyle bir manyak değilim ben. Kalkıp o Valorant'taki toksik kitleden değilim ben. Ben toksik olmayan kitledenim. Hadi. Şöyle bakayım, birine sataşabilir miyim? Abi ben bunu bir yerden tanıyorum ya. Abi ben bunu bir yerden sanki çıkarıyorum. Ben bunu nereden gördüm acaba? Mavi saç, gülümseyen surat. Abi, abi ben senin ikizinim. Mama. Evet. V I P ödül sandığı. Bana ne? Aa, mister Beast. Dur, dur, dur. Foto çekenek ya.
Hı. Foto çekenek. Abi bana e, para versene. Ekipmanları yenileyeceğim. Telefonum bozuldu. Telefon tamir ettireceğim. Telefonumun ekranı bozuldu. Ana! Şuna bak.
Hayır, sen oyunu bana vermedin. Sen bana mama vermedin. Ben de seni sevmiyorum.
Şuna bak. Aa, ben bunu biliyorum ya. Bu vaza kedi. Vaza. Abi ben bunu da gördüm. Bunu da gördüm. Ama şunu gördüm mü hatırlamıyorum ya. Bu kim? Bu kim? Abi bu beni yer. Asıl bu kim? Toksiklik. Hadi bakalım toksiklik yapacağım. Kabum gel buraya. Evet. Gel buraya. Gel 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 gel. Hadi. Evet. Hop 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 hop. Aha vurdum. <laughs> Ne oldu? Ee, ee, ne oldu? Gel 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 gel. Yakalayacağım. Bana ne? Gel. Kaçmaya çalışıyor, kaçmaya çalışıyor. Kaç, kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, ısırmam. Kaçma, ısırmam, merak etme. Hadi, hadi. Evet. Ee, ama üzüldüm ben buna ya. Tamam, tamam. Üzüldüm ben buna. Bırakıyorum. <clears throat> Hadi biraz şuna satışalım. Gel bakalım. Arkadan arkadan ses çıkarmadan. Aa. Çıktı lan. Üzdü. A- acaba Türk VTuber'lar arasında ben de girer miyim ya? Böyle bir Tycoon oyunu olacak. Benim de burada bir heykelim olacak. Bence güzel olur ya. Bence güzel olurdu. <clears throat> Hemen şöyle alalım paramızı. Yeni silahımız ne sizce? Bence bir oktur ya. Aa, ben bunu biliyorum. Hadi zıplayalım. Doink, doink. Ben bunu biliyorum. Zıplamamıza yarayan alet. Bunun ismi neydi unuttum ya. Hemen. Aa, ışık alalım. Um, yeni bir yatak alacağım. Yatak nerede? Abi ben havada mı uyuyacağım?
Hemen kitapları da güncelle. yirmi bin takipçi olalım ya. Arkadaşlar on dört bin takipçiyiz. Artmaya daha devam ediyor. Ama keşke gerçekte de böyle bir takipçi grubum olsaydı. Bak ben milliyetçiyim. Türk'üm. Buraya Türk bayrağı da ekledim. Çıkarmayacağım bu şapkayı. Yani karakterimi değiştirsem bile bu şapka duracak. Hemen şöyle dekorasyon alalım. Şimdi gidip başkalarına sataşalım. Kime sataşayım? Kime sataşayım? Ha? Hmm. Dur sen ya. Bunlar aynı. Bunlar klon mu? Acaba hangisini girebiliyorum diyecektim. Hiçbirini. Bu biraz daha büyük ya. Evet evet, bu biraz daha büyük. Oyunda bug mı oldu yoksa? E, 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 hadi hadi hadi. <clears throat> Yapamıyorum. Zıplayamıyorum. Boy yetmezliği yaşıyorum ya. Boyum kısacık. O zaman kendi evime. Hadi hadi hadi. Oo, giremedim. Hemen şöyle son yükselticimizi alalım. Şimdi bir bakalım. Aa, yeni şeyler gelmiş. Hemen şöyle video çekeceğim. Kayıt, düzenle. Haydi bakalım. Hadi yirmi bin takipçi. yirmi bin takipçi. Hadi. Hadi az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Evet. Hadi lütfen. Hadi arkadaşlar. Size gerçekte yirmi bin takipçi olmam için. Hadi az kaldı. Az kaldı. Hadi. Hadi. Nerede? Evet. Evet. Hadi. Evet. Sizin sayenizde yirmi bin takipçi oldum. Ama gerçekte hala on iki takipçiyim. Ben mi körüm?
Abi ben mi körüm? Ya harbi hiçbir şey yok ya. Aa! Aa saldırıyor. Aa ben bunu tanıyorum. Bu az önce bana saldırmıştı. Nerede? Abi kaçtı. Ben bunu i- ee, oyunun ilk başında ben ona sataşmıştım. Lan. Kalk ayağa, kalk kalk kalk. Daha uyku saati değil. Daha bu videoyu yetiştirmemiz lazım. Evet. Duvar satın. Ee, hangisi? Tabii yol. Öf, gözüm ağrıyor ya. Nasıl çarptıysam gözüm acıyor. Hadi. Hadi bu sefer intikam almaya. Evet. Ee, normalde ben kızlara şiddeti sevmem. Hatta ben yani bir kız arkadaşımın olmasını bile isterim. Ama nasip de yok. Dur sen bana hangisi sataştı? Bu mu? Bir bakayım. Hemen şunu alalım. Hop. Mükemmel bir atlayış. Selam. Ha, bu değil. O zaman hangisi bana vurdu? Allah Allah. Ya tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Buna bir kıyafet verin ya. Birine öyle bakmaktan nefret ediyorum. Terbiyesizlik geliyor diyecektim. Şuna bak. Şuna bak. Abi bir milyon yüz bin sabote edeceğim. Sabote. Hadi ama. Abi bunda asansör var. Oha. Bir bize bak. Bir şunlara bak. Bunlar bizden daha ünlü. Neyse yapacağız yapacağız. Sizin destekleriniz sayesinde bunları da yapacağız arkadaşlar. Hemen asansör alalım. Evet. Teleport oluyoruz. Ben böyle yukarı aşağı ineceğimiz bir asansör sanmıştım ya. O kadar umut ettim. Ay geliyor. Böyle çekiç. Hadi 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 hadi. Aa! Aa! Vuramadım.
Eğer cevap yazacağım, dur. Hemen şunu da yapalım. Ah be. Hello video. Say hello video. Nerede bu? Abi dur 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 dur. Arkadaşlar intikam alacağım, merak etmeyin. Çok ağır bir şekilde intikam alacağım. Minigun'la saldıracağım. Abi bak dondurma yazıyor. Ee, galiba yanlış yazdım ya. Hemen şunu şu an, şu an videodasın. Ee, hemen şöyle paramızı da alalım. Bu bölüm ne yaparım? Burayı bitiririm. Şöyle. Ne yazdı bu? İnşallah bana küfretmemiştir. Ne?
Linux. Güzel. Şöyle ee, ay yanlış yazdım. DEROX X sekiz D. Yazamadım ben. Hesabım. Şöyle DEROX X sekiz D. Bir video çekiyor. Ben de rastgele. Hemen <clears throat> şöyle. Aa, aa bilgisayar. Hadi. İyi, ne güzel. Senin de. Bak böyle Türk olmaları güzel. Aa, abi ben şeyi unuttum. Bunları kaldırmayı unuttum. Görüyor musunuz? Tamam, bırakıyorum. Aa, hop. Nereye gitti? Bakmak istersen. Ee, benimkisi DEROX X sekiz D. Bu da benimki. Hemen <clears throat> şuraya da, buraya da. Ben Black Flash mıydım? Hangi platform? YouTube. Ay. YouTube. Şöyle. Abi benim klavye kullanmam da gitti. Şunu da alalım. Abi bunlar niye gözükmüyor ya?
Belki şu arkadaşın şeyini koyarım ya. Şöyle bir kaydedeyim. G Y T alt Ömer. Ama ben burada, ben buraya kaydettim. Videoyu bitirdiğimde, e, onu açıklamaya etiketlerim. Bakayım. Açalım. on iki. Bu ne? İyi ya, bununla böyle konuşa konuşa oyun oynarız. Aa, bu kim? K Y T Hasan. YouTube. Hemen DEROX X sekiz E YouTube. Lütfen teşekkür ederim. Ee, bana böyle destek olmalarını seviyorum ya. Evet. Hemen koşalım. Keşke bu oyunda koşma da olsaydı ya. Hemen şunu da koyalım. Aa, aa, noob. Noob. Abi Roblox'un ikonik, ikonik olan kişisi. Hemen son şeyleri de yapacağım. Oradan videoyu bitiririm bugünlük. Yani bu gecelik. Benim için. Hadi. Şu sohbeti de kapatalım.
Hadi. Evet. Şunu da. Ne yaptım ben? Görünmüyor ya, sinir oluyorum. <clears throat> Evet. Son şeyi de satın alalım. Oradan ben bu videoyu bitiririm ya. Duvar, yemek odası. Yemek odası tabii. Aç mı geleceğiz? Duvara da satın alalım. Evet. Şimdi, eee, şu ortaya gidip Aa, en sevdiğim müzik. Dırın, dırın. En sevdiğim müzik bu. Tamam. Tamam şöyle gel. Ülke Ankara Gittim dünyada. Hmm, şöyle ortaya gel. Hemen. Oo. Geliyor. Geliyor. Abi bizi dövmeye mi geliyor? Dur. Hemen şöyle B S çekici. Abi. Heh. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip paylaşıp like atıp abone ol-, olup unutmayın. O zaman benden görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.